Bazen birini sevmenin en etkili yolu sessiz olmaktır. Ne bağırırsın, ne kanıtlamaya çalışırsın, ne de kendini ispat etmek zorunda hissedersin. Sadece varlığınla, duruşunla, gözlerinle anlatırsın. Ben buradayım ve bu gerçek. Stoacılık bize hep şunu söyler. Bir şey değerliyse sessizlikle taşınır. Bugün konuşacağımız şey tam da bu. Sana gerçekten değer veren biri onu sevdiğini zaten hisseder. Ama en önemlisi sen de kendine olan saygından asla ödün vermezsin. Bu video ne sevdiğin kişiye yalvarmanı ne de onun gözüne girmeye çalışmanı öğütleyecek. Aksine sevdiğin kişiye onun yanında kendin olarak durmayı, sessizce ama derinlemesine iz bırakmayı anlatacak. Çünkü bazen bir bakış, bir geri çekiliş, bir hayır, bir senin alanına saygım var demek. Onu en çok etkileyen şey olabilir. Ve sen bunu yaparken sadece onun gözündeki değeri değil, kendi içindeki değeri de büyütüyor olursun. Hazırsan başlayalım. Sevmenin gösterişli kelimelerden değil, sessiz eylemlerden oluştuğu dokuz stoacı yolla. bir. Kendini unutmadan sevmek. Sevdiğin biri için her şeyi yapmak istedin mi hiç? Kendi ihtiyaçlarını, hayallerini, sınırlarını unuturcasına. Sırf o mutlu olsun diye kendini ikinci plana attığın oldu mu? Olmuştur. Çünkü insan kalpten seviyorsa bazen kendi kalbini sessize alır. Ama işte tam burada Epictetus durup şöyle derdi. Kendini kaybederek sevmek, sevgi değil bağımlılıktır. Gerçek sevgi kendini unutarak değil, kendini de katarak yaşanır. Çünkü bir ilişki senin özünü silerek değil, özünü koruyarak büyür. Sevdiğin kişiye kendini feda etmeden ben buradayım diyebilmek. İşte bu senin ona verdiğin en değerli mesajdır. Çünkü o zaman senin yanında sadece seni değil, senin öz değerini de hisseder. Bu yüzden kendini unutmadan sevmek şu sessiz eylemlerle başlar. Hayır diyebilmekten korkmamak. Kendi zamanına, hobilerine, dostlarına sadık kalmak. Gün sonunda aynaya baktığında hala ben buyum diyebilmek. Çünkü unutma, senin ışığın sönmüşse başkasını da aydınlatamazsın. Ve kendi değerini bilen birinin sevgisi sarsılmazdır, sessizdir ama derindir. iki. Sınır koymak sevgiyi zayıflatmaz. İnsan en çok sevdiğine sınır koymakta zorlanır. Ya yanlış anlar, ya benden uzaklaşır, ya kendimi kötü hissettiririm ona. İşte bu yüzden çoğumuz sınır koymayı bencillik sanırız. Ama gerçek şu ki, sınır koymak sevgiye değil, sömürülmeye engeldir.
Modern psikoloji bunu çok net söylüyor. Sağlıklı sınırlar, ilişkinin kalitesini belirler. Yapılan birçok araştırma, açıkça sınır koyabilen bireylerin daha uzun ömürlü ve tatmin edici ilişkiler yaşadığını gösteriyor. Çünkü sınır, iki kişi arasında görünmeyen ama güven veren bir çit gibidir. Ne fazla yaklaşılır, ne de uzaklaşılır. Yer bellidir. Değer bellidir. Marcus Aurelius bu konuda çok net bir duruş sergiler. Başkalarının haddini bilmesini istiyorsan, önce sen kendi sınırını bil. Bu yüzden sınır koymak, ilişkiyi küçültmek değil, onu çerçeveye oturtmaktır. Çünkü çerçevesiz bir sevgi, taştığında zarar verir. Sınır koymak, sevdiğine şöyle demektir aslında. Ben sana hayranım ama kendi öz saygımı da kaybetmeden. Seninle zaman geçirmek istiyorum ama kendi ihtiyaçlarımı da ihmal etmeden. Seni önemsiyorum ama kendimi ihmal etmeyecek kadar da değerliyim. Sınır koymak, karşı tarafı dışlamak değil, ilişkinin neyin içinde, neyin dışında olduğunu netleştirmektir. Ve bu netlik, kaosu değil, güveni getirir. Unutma, seni seven biri sınırından korkmaz. Aksine o sınıra saygı duyar. Çünkü bilir ki sen kendine saygı duyuyorsun. Ve kendine saygı duyan biri, içinde kaybolunacak değil, yanında güvenle var olunacak bir insandır. üç. Sessizce geri çekilmenin gücü. Bazen kendini anlatmadan da çok şey anlatabilirsin. Sadece biraz geri çekilerek. Sessizce. Kırmadan, sitem etmeden, açıklamadan. Çünkü bazı insanlar kelimeleri değil, mesafeyi daha iyi duyar. Ve bazen en güçlü cümle kurmadığın cümledir. Stoacılar için bu duygusal bir kaçış değil, bilinçli bir duruştur. Sen sadece geri çekilerek şu mesajı verirsin. Ben burada olmaya hazırdım ama sen yoktun. Ben birlikte yürümek istedim ama sen kendi yoluna baktın. O zaman ben de kendime döndüm. Sessizce. Yapılan bir çalışmada ilişkilerde fazla açıklama yapma eğiliminde olan bireylerin daha sık duygusal tükenmişlik yaşadığı görülmüş. Çünkü sürekli anlatmak, sürekli ikna etmeye çalışmak sonunda kendi iç sesimizi susturur. Oysa geri çekilmek bir vazgeçiş değil, bir kendine dönüş eylemidir. Bu davranış karşı taraf için de bir aynadır. Ne kaybettiklerini, ne kadar alıştıklarını, senin varlığının ne kadar sessiz ama etkili olduğunu fark ederler. Senin yokluğun, onların kendi içindeki boşlukla yüzleşmesine sebep olur.
Ve işte orada ilişki sınanır. Gerçek değer o zaman anlaşılır. Seni geri kazanmak isteyen biri varsa yaklaşır. Yoksa zaten hiçbir zaman gerçekten yanında olmamıştır. Bu yüzden sessizce geri çekilmek pasif bir davranış değil, en asil duruşlardan biridir. Çünkü sen şunu söylersin: ben sevilmeye çalışmıyorum. Ben sevgiye layığım ve bunu göstermeye ihtiyacım yok. Görmeyen için zaten görünmezim. dört. Varlığınla değil, yokluğunla hatırlanmak. İnsanlar çoğu zaman birinin ne kadar kıymetli olduğunu ancak onu kaybettiklerinde fark eder. Sen oradayken sıradan gelir. Ama gittiğinde arkanda bıraktığın boşluk yankılanmaya başlar. Stoacı filozof Seneca şöyle der: Değerli olan her şey az bulunur. Bu sadece fiziksel bir yokluk değil, duygusal bir yokluk da olabilir. Senin içten ilgin, sabrın, zaman ayırman, anlayışın, hepsi sen gittikten sonra anlaşılır. Modern psikoloji de bunu doğrular. Bir ilişkide sürekli var olan kişi zamanla zihinsel arka plana itilir. Ama geçici bir yokluk o kişiyi zihnin ön planına taşır. Yani aslında insanın içindeki boşluğu birinin yokluğu şekillendirir. Ve bu boşluk farkındalığı getirir. Bu farkındalık acı da verebilir. Ama aynı zamanda değer doğurur. Çünkü yokluğun varlığından daha fazla şey söyler bazen. İşte tam da bu yüzden bazen gitmek gerekir. Kalıcı olarak değil, sadece biraz geri çekilerek. Bir iz bırakmak için değil, zaten bıraktığın izin görünür olmasını sağlamak için. Unutma, sen hep orada olursan görünmez olursun. Ama bazen bir adım geri atarsan, insanlar adım attığın yere bakmaya başlar. Ve işte orada gerçek değer doğar. Sadece var olduğun için değil, yokluğunda bile iz bıraktığın için. beş. Kendine öncelik vermek, ego değil öz saygıdır. Bazen kendi ihtiyaçlarını ön planda tutmak dışarıdan bencilce görünebilir. Ama bu bencillik değil, öz saygıdır. Çünkü kendine değer vermeyen biri, başkasına gerçek bir değer veremez. Stoacı filozof Epictetus şöyle der: Kendi doğana uygun yaşarsan, diğerlerinin ne düşündüğü seni ilgilendirmez. İnsan ilişkilerinde sıkça düşülen tuzaklardan biri, önce o mutlu olsun diyerek kendi ihtiyaçlarını yok saymaktır. Ama bu fedakarlık zamanla içten içe bir yorgunluğa dönüşür.
İçinde söyleyemediklerin birikir ve bir gün içinde büyüyen sessizlik seni de ilişkini de tüketir. Yapılan birçok psikolojik araştırma, kişisel sınırlarını koruyup kendine zaman ayıran insanların daha dengeli ve sağlıklı ilişkiler kurduğunu gösteriyor. Çünkü kendine öncelik vermek, bir ilişkiye taşıyabileceğin en sağlam zemindir. Bir düşün, sürekli başkalarını memnun etmeye çalışan biri, kendi ihtiyaçlarını ne kadar bastırırsa, bir süre sonra karşısındakine de o kadar kırılgan hale gelir. Oysa kendi mutluluğunu ihmal etmeyen biri, daha az bağımlı, daha çok paylaşmaya açık olur. Stoacı bakış açısı burada bize net bir yol gösterir. Kendine vakit ayırmak dışarıya değil, iç dünyana yatırım yapmaktır. Ve bu yatırım seni daha huzurlu, daha dingin ve daha çekici bir insan yapar. Çünkü gerçek çekim gücü dışarıya değil, içeriye dönüp güç toplayanlardadır. O yüzden bir gün karşındaki kişi, bugün bana değil, kendine zaman ayırmayı seçti diye düşünürse, bil ki o anda bile ona en değerli mesajı veriyorsun. Ben kendimi önemsiyorum ve bu sayede seni de gerçek anlamda sevebiliyorum. Altı. Sessiz kalmak da bir mesajdır. Her şey söylenerek anlatılmaz. Bazen en güçlü ifade sessizliğin içindedir. Ve o sessizlik, yüksek sesle konuşan bir saygının adıdır. Stoacılık, duygularla hareket etmeyi değil, bilgelikle hareket etmeyi öğütler. Seneca şöyle der: ne kadar az tepki verirsen, o kadar güçlü olursun. Bu duygusuzluk değil, tepkilerini seçme özgürlüğüdür. Özellikle ilişkilerde her tartışmaya dahil olmak, her söylenene karşılık vermek bir zorunluluk değildir. Aksine bazen konuşmamak, ben bu seviyeye inmeyeceğim demenin zarif bir yoludur. Psikologların da sıkça vurguladığı bir gerçek var. İletişimde sadece kelimeler değil, tepkiler de konuşur. Yani birinin sizi test etmek için yaptığı saygısızlığa karşılık vermeyişiniz, onu durup düşünmeye zorlar. Çünkü ne olduğunu anlamaya çalışır. Bu da davranışını sorgulamasını sağlar. Duygusal olarak olgun insanlar, karşı tarafı küçük düşürerek değil, kendi duruşunu bozmadan sınır çizebilir. Bir düşün. Her haksızlık karşısında öfkelenen biri mi daha saygı uyandırır? Yoksa gerektiğinde sessiz kalan ama duruşundan taviz vermeyen biri mi?
Senin sessizliğin, ben bu değeri hak etmiyorum demenin incelikli halidir. Ve bu duruş, karşındaki kişinin sana yaklaşımını değiştirmeye başlar. Çünkü artık seni sınırları olan biri olarak görür. Ve sınırı olan insanlar her zaman daha değerli hissedilir. Sessizlik pasiflik değildir. Aksine içinde büyük bir güç barındırır. Ve bu güç çoğu zaman binlerce kelimenin yapamadığını yapar. Saygı uyandırır. yedi. Küçük jestler büyük etkiler. Sevgi her zaman büyük sözlerle ya da pahalı sürprizlerle gösterilmez. Bazen bir bardak çaydır. Sessizce uzatılan bir battaniye veya onun sevdiği müziği açıp odada yankılanmasına izin vermektir. Bu kadar basit. Stoacı filozoflar gösterişten uzak, özü sağlam olan eylemleri yüceltirdi. Marcus Aurelius şöyle der: İnsanın değeri söylediğiyle değil, yaptığıyla ölçülür. Ve aslında sevdiğimiz kişilere değerimizi hissettirmek de bu kadar sade olabilir. Küçük ama tutarlı eylemlerle. Bir sabah onunla birlikte kahvaltıya oturmak, birlikte yürürken telefonunu cebine koymak, yanındayken tamamen orada olmak. Bu jestler konuşmaz ama çok şey anlatır. Ve karşı taraf bunların farkına vardığında kendini özel hisseder. Senin ise hem sevdiğini hem de kendini önemsediğin anlaşılır. Psikolojik araştırmalar da gösteriyor ki, günlük ilişkisel doyumun en güçlü belirleyicilerinden biri bu küçük düşünceli davranışlardır. Yani senin gün içinde birkaç dakikalık ilgini ayırarak yaptığın bir jest, birinin kalbinde saatlerce sürecek bir iz bırakabilir. Bu küçük eylemler sadece sevdiğin kişiye sen değerlisin demez. Aynı zamanda ben de farkındayım, ben de duyarlıyım mesajı taşır. Ve bu seni sıradan biri olmaktan çıkarır. Değerli bir ruh yapar. Unutma, insan kendini önemseyenle bağ kurar. Ve çoğu zaman bunu kelimeler değil, göz göze bakışta, sessiz bir dokunuşta ya da birlikte geçirilen sade bir anın huzurunda hisseder. Gerçek bağ büyük kelimelerle değil, sessizce ama kararlılıkla atılan küçük adımlarla kurulur. sekiz. Hayır diyebilmek de bir sevgidir. Bazen en zor ama en sevgi dolu kelime hayırdır. Sevdiğimiz birine hayır demek içimizi acıtabilir. Onu kırmaktan korkarız. Uzaklaşmasından çekiniriz. Ama gerçek bağ her şeyi evetlemekten değil, karşındakine dürüst davranabilmekten geçer. Stoacılar için sınır koymak bir tür öz saygıydı. Epictetus şöyle der: Senin değerin başkalarının ne yaptığına değil, senin neye izin verdiğine bağlıdır.
Bu çok güçlü bir ifadedir. Çünkü hayır diyebilmek sadece karşı tarafı değil, seni de tanımlar. Ben neye varım, neye yokum ve sınırlarım nerede başlıyor? Yapılan birçok psikolojik araştırmada bunu doğrular. Kendi sınırlarını net çizebilen insanlar daha az tükenir, daha az kırılır, daha az manipüle edilir. Ve en önemlisi, daha gerçek ilişkiler kurar. Peki ya hayır dediğinde giderse? O zaman bil ki o kişi seni gerçekten olduğu gibi kabul etmiyordur. Senin evetlerinle, uysallığınla bağ kurmuştur. Kendine değil. Hayır diyebilmek karşıya şu mesajı verir. Seni seviyorum ama kendimi de seviyorum. Senin yanında olmak istiyorum ama kendimden vazgeçmeden. Ve işte bu en gerçek sevgi biçimidir. Unutma, sürekli evet diyen biri sonunda kendi içinde hayır demeye başlar. Kırgınlıklar birikir, içte öfke doğar. Oysa dürüst bir hayır, geç gelen bir patlamadan çok daha değerlidir. Hayır diyebilmek bir tür sadakattir kendine ve gerçekten değer verdiğin bağlara. dokuz. Gitmeyi bilmek de bir değerdir. Her şeyin bittiği yer, bazen insanın en çok büyüdüğü yerdir. Sevdiğimiz birine sırt çevirmek değil bu, ama kendi omzumuza yaslanmayı bilmek. Gitmek, terk etmek demek değildir her zaman. Bazen kalmak, kendini terk etmektir. Stoacı filozof Seneca şöyle der. Sevgiyi kaybetmek değil, kendini kaybetmek korkunç olandır. Ve evet, bir ilişkide kalmak sadece birlikte olmak anlamına gelmez. Eğer o ilişkide değer görmüyor, sürekli sınırların ihlal ediliyor ya da olduğun gibi sevilmiyorsan, orası senin yerin değildir. Gitmeyi bilmek, kendine şu soruyu sorabilmektir. Bu ilişkide kendim gibi kalabiliyor muyum? Eğer cevabın hayırsa, sevginin bir kolunu tutup kendini geride bırakma. Yapılan uzun süreli ilişkiler üzerine birçok araştırma, bir ilişkide kalmanın en sağlıklı nedeninin güvende hissetmek ve karşılıklı değer görmek olduğunu gösteriyor. Ne sevgiye duyulan açlık, ne yalnız kalma korkusu, ne de alışkanlık. Hiçbiri seni, seni unutturacak kadar güçlü olmamalı. Gitmek güçsüzlük değildir. Aksine en büyük gücün bazen artık yeter diyebilmende yatar. Çünkü bazı vedalar aslında bir başka merhabaya yer açar. Gerçekten seni anlayacak, sınırlarına saygı duyacak ve seni sen olduğun için sevecek biriyle karşılaşabilmen için önce senin kendine doğru yürümen gerekir. Unutma, kendine sadakat, herkese sadakatten önce gelir. Bazen en çok bağıran şey sessizliğimizdir. Söylemediklerimiz ama hissettirdiklerimiz. Sevdiğin kişiye değerini göstermek için büyük sözler söylemen gerekmez. Onu kırmadan koyduğun sınırlar, yalnızken bile kendine gösterdiğin saygı, hissettiğin sevgiyi göstermenin en derin yollarıdır. Çünkü gerçek sevgi, yalnızca verici olmak değil, aynı zamanda kendi varlığını da koruyabilmektir. Marcus Aurelius şöyle der: Kendine sadık kal. Çünkü başkasını memnun etmeye çalışırken kendini kaybedersen her şey anlamını yitirir. Bugün anlattığımız her sessiz davranış aslında bir çığlık. Ben değerliyim ve sana da değer veriyorum. Ama bu değerin ölçüsü kendimi unutmak değil. Eğer bu videoda bir yer sana dokunduysa, belki içten içe zaten bu gücü taşıyorsundur. Sadece hatırlaman gerekiyordur. Ve ben sana onu hatırlatmak istedim. Şimdi yorumlara yaz. Sence sevdiğin kişiye değer göstermek her zaman konuşarak mı olur? Yoksa susarak da sevilebilir mi? Unutma, bir stoacı olmak duygusuz olmak değildir. Bilakis duygularını bilgece yönetmeyi öğrenmektir. Stoacı Mentor'a abone olarak ve videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sen yeter ki kendi değerini bil, gerisi seni bulur.